Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizler için iki harika oyuncumuz İlhan Şen ve Burcu Özberk çiftinden en güzel ve en romantik kareleri sizler için hazırladık. Burcu Özberk ve İlhan Şen çifti Aşk Mantık İntikam dizisinde Esra ve Ozan karakterine hayat veriyorlar. Biz de onların en güzel ve en sempatik karelerini sizler için hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayalım. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.